Merhabalar. Projede önemli olan üç tane sac ayağı var. Birincisi projenin kapsamı. Niçin projeyi yapıyoruz? İkincisi projenin maliyeti. Üçüncüsü projenin zamanı. Bu üç sac ayağını sürekli olarak gündeme getireceğiz. Proje eğitimi boyunca hep aklımızda olacak. Anlattığımız konu başlıkları, detaylar da hep bunların tamamlayan, bunların detaylandıran şekilde devam edecek. Bir proje nasıl başlar acaba? Yani bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Projenin başlangıcı nedir? Ne tetikler projeleri başlatmak için? Projeleri başlatmak için aslında bir şirket olarak bakarsak, bir şirketteki projeler olarak düşünürsek, şirketteki projeleri ne başlatır? Aslında şirket ayakta kalmak istiyordur. Devam ettirmek, mevcut durumunu devam ettirmek istiyordur. Ya da ilerlemek, daha büyümek, daha gelişmek, pazardaki payını arttırmak istiyordur. Sabit durarak proje yapmazsanız, özellikle de günümüzde şartlar çok hızlı değişim sağladığı için mevcut pozisyonunuzu korumakta bile çok zorlanırsınız. O yüzden de şirketler bunun için sürekli yenilenmek durumundalar ve sürekli proje yapmak durumundalar. Neler tetikliyor bunları? Pazar tetikliyor, rekabet tetikliyor, rakipleriniz tetikliyor. Diyor ki rakipler yeni ürün çıkartıyorlar. Siz mevcut ürüne devam ederseniz pazarda başarınız yavaş yavaş azalmaya, pazardaki payınız yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Başka neler olabiliyor? Başka belki e, otoritelerin getirmiş olduğu kısıtlamalar var. İşte ürettiğiniz üründeki kullanılacak malzemeler bunlar olamaz, bunları kullanamaz ya da çevreye böyle zararlar veremez gibi kurallar var. Bu kurallar zamanla değişim gösteriyor. Çünkü biliyorlar ki problem var insan sağlığı açısından, insanların bir arada sağlıklı olarak yaşamlarına devam edebilmesi açısından bazı şeyleri değiştirmek gerekiyor. Ama bu değişim bir anda olmuyor. Biraz zamana yaymak lazım. Biraz daha zaman içerisinde bunu gerçekleştirmek lazım. O zaman ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki işte otorite daha doğrusu ne yapıyor? Diyor ki adım adım bu değişiklikleri devreye sokalım. Bugün için sizin planlamadığınız bir şey olabilir belki ama hükümetler, devletler, bölgeler diyorlar ki artık bu üründe bunları kullanmayacaksınız. Bu ürünün satışı uygun değil. Örneğin geçmiş yıllara bakarsak bir asbest kullanımı. Diyorlar ki artık asbest kansere sebep oluyor. Artık asbest kullanılmayacak. Ya da araçlarda belki benzin istasyonlarında görme şansınız olmuştur. Kurşunsuz benzin diye yazıyor. Eskiden demek ki benzinler kurşunluydu. Niye kurşun vardı? İşte yağlamayı faydası olduğu düşünülerek motorun ömrünü uzatmak adına benzin içerisine kurşun ilave ediliyordu. Ama bu kurşun egzoz gazından çıktığında insan sağlığına uygun değil. O zaman artık kurşunsuz benzin satılacak. Araç üreticisiyseniz benzin değişti. Yani aracın girdisi değişti. O zaman çıktısındaki performansı devam ettirebilmek için bir proje yapmanız lazım. Böyle tetiklenebiliyor. Yani otoritenin koymuş olduğu kurallar, kanunlar sizi tetikleyebiliyor. Rekabet tetikliyor dedik. Veya siz bir sosyal sorumluluk yapmak istiyorsunuz, çevreye katkıda bulunmak istiyorsunuz. Bunlar tetikliyor olabilirler. Farklı etkiler var proje başlatmak için. Ya da siz diyorsunuz ki ben farklı bir sektörde büyümek istiyorum ya da farklı bir şirketle beraber çalışarak farklı bir pazara girerek büyümek istiyorum.
Örneğin sadece ülke içinde ürün satarken ben artık ihracat içinde çalışmak istiyorum. Avrupa'da satmak istiyorum ya da bu ürünümü artık ben Amerika'da satmak istiyorum diyorsunuz. Bunun için yapmanız gerekenler var, onlar tetikliyor. Ya da diyorsunuz ki ben şu ana sanayiye çalışıyorum bir tedarikçi olarak, artık ben başka bir ana sanayide de çalışmak istiyorum, onu da portföyüme katmak istiyorum diyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? O sanayiyle birlikte proje yapmanız gerekiyor, bir ürün geliştirmeniz gerekiyor ve o ürünü üretip onlara satmanız gerekiyor. Bu gayret içerisinde oluyorsunuz. O yüzden proje yönetiminin başarısı aslında başlangıçta projeyi tetikleyen sebeplere bağlı olarak değişiyor. Yani diyorsunuz ki ben niçin yapacaktım bu projeyi? Pazarda pay elde etmek için. Niçin yapacaktım ben bunu? Karımı arttırmak için. Niçin yapacaktım? Yasal zorunluluklara uymak için. E, proje bittiğinde de buna sağlayıp sağlamadığımıza bakacağız. E, biz projeyi bu amaçla yola çıktık. Para harcadık, emek harcadık, zaman harcadık ve belli bir süre sonra da projeyi tamamladığımızı gördük. Evet, bu etkileri görebildik mi? Başlangıçta planladığımız sonuca ulaştık mı? Bu proje olarak yapılan faaliyetlerin bittiği tarihte netleşmeyebilir. Belki projenin devreye girmesi, örneğin bir ürün geliştirdiysek o ürünün devreye alınması, üretime alınması, sonra satılması ve beklenen seviyede karlılık oluşturup oluşturmadığını bakılması gerekiyor. O yüzden bu sürece bakabilmek biraz zaman alabiliyor. Yani proje faaliyetleri bittikten sonra da, proje sonlandırıldı dedikten sonra da projenin etkisinin değerlendirilmesi gerekir. Projenin çünkü asıl ortaya çıkış sebebi şirketlere katkı sağlamak, şirketin hayatını devam ettirmesine katkı sağlamak. Bu gerçekleşip gerçekleşmediğini görmemiz gerekir ki daha sonra başlatacağımız projeleri doğru yerden başlatalım, doğru hedeflerle başlatalım. Onlar için doğru proje sistematiği kuralım. Birinci basamağı. Bir de projenin kendi içerisinde başarı var. Yani biz projeyi istenilen zamanda, istenilen maliyet kriterlerinde ve istenilen kapsamda bitirip bitirmediğini ölçmemiz gerekiyor. Yani iki türlü ölçüm gerekecek burada. Bir tanesi projeden beklenen fayda sağlandı mı, sağlanmadı mı? İkincisi de projeyi yapmak için harcadığımız kaynakları doğru kullandığımızda projede hedeflediğimiz sonuca ulaştık mı? Örneğin biz bir ürün geliştirmek istiyoruz. Ürünün özelliklerini başlangıçta belirlememiz lazım. Yani kapsamı belirlemek gerekiyor. Proje yönetiminin en başta en önemli şeylerinden bir tanesi kapsam belirleme. Biz bu projeyi madem bir amaç için yapıyoruz, o amaca ulaşmak için neleri yapmamız gerektiğini başlangıçta belirlememiz lazım. Kapsam çok önemli. Neyi kapsayacak, neyi kapsamayacak. Çünkü biz belki o ürün için yapılabilecek her şeyi yapmak istemiyor olabiliriz. Çünkü yapmak istediğimiz şeylere müşterisi, o ürünün müşterisi bir bedel ödemek istemiyor olabilir.
Yani siz bir araç yapıyorsunuz, orta sınıf bir müşteri için yapıyorsunuz. Aracın üzerinde belki sekiz tane, on tane airbag kullanmak istemeyebilirsiniz. Aracın üzerine koyacağınız radyonun belli bir düzeyin üzerinde olmasını beklemiyor olabilirsiniz. Çünkü müşteri onu ödeyecek bir finansman sağlamak istemiyor olabilir. O yüzden siz ne yapıyorsunuz? Belli kriterler koyuyorsunuz. Şunlar, şunlar, şunlar olmalı diye. İşte onlar proje müşterisi ve projenin bütün paydaşları tarafından ortak anlaşılmalı. Yani kapsam başlangıçta bütün paydaşlar, projeden etkilenen bütün kişilerin doğru anlamasıyla başlatılmalı. Daha sonra da projenin sonunda bu kapsamda belirlediğimiz hedeflere ulaştık mı? Biz şöyle bir ürün tasarlamak istedik, böyle bir ürün geliştirmek istedik. Bunları yapabildik mi? Onu, o sonuca bakmamız gerekiyor. İstediğimiz kalitede ürünü gerçekleştirebildik, buna bakmamız lazım. Yani birincisi bakacağımız şey kapsam. Bu önemli basamaklardan bir tanesi. Eğer zaten buna ulaşamazsak, bu kapsama ulaşamazsak ürün geliştirmemizin, o iş, hizmet geliştirmemizin, yani projeyi yapmamızın mantığı ortadan kalkıyor. Hedeflediğimizi gerçekleştiremezsek projede istediğimiz sonucu almamız da mümkün olmayacaktır. O yüzden proje boyunca kapsama uyuyor muyuz, uymuyor muyuz? Değişik aşamalarda kontroller olacak. Zaten bu eğitim süresi boyunca da bunlardan bahsediyor olacağız. Diyeceğiz ki bak burada bunu kontrol etmemiz lazım. Bu aşamada buna bakmamız lazım. Dönüp geriye biz başlangıçta neye karar vermiştik? Bugün neredeyiz? Bu şekilde bir değişiklik var mı? Eğer bir değişim varsa paydaşlarla oturacağız, konuşacağız. Diyeceğiz ki biz böyle bir şey planladık ama geldiğimiz nokta burası. Bu haliyle devam edelim mi? Bu değişikliği yapalım mı? Bunu paylaşmamız gerekiyor. Sac ayağının ikinci ayağı olarak baktığımızda da maliyeti düşünebiliriz. Maliyetleri nasıl kontrol edeceğiz? Ne yapacağız? Maliyetle ilgili olan başarımız ne olacak? Bir kere maliyetler proje başlangıç aşamasındayken iyi belirlenmesi gerekiyor. Biz bu projeyi hangi maliyetlerle sonuçlandıracağız? Hangi maliyetlerle neticelendireceğiz? Bu önemli basamaklardan bir tanesi. Çünkü bize bu kaynağı sağlayan, finansmanı sağlayan sponsor bu projede kullanmamız için bize bir bütçe veriyor. O bütçeyi başlangıçta iyi tanımlamak gerekir. Ama unutmayalım ki bu bütçe proje boyunca değişebilir bir bütçe değildir. Yani arttırılabilir bir bütçe olarak bakmamak lazım. Eğer böyle esnek, işte bir projeye başlayalım, bir ilerleyelim, daha sonra yetmezse para tekrar isteriz, proje yönetimine ekleriz mantığıyla projeleri yola çıkartmamak lazım. Çünkü bu projenin nereye sonuçlanacağı belli olmayan bir sonuca götürür. Burada harcanan para, özellikle projeyi geliştirmek için, bir ürün geliştirmek için harcanan para daha sonra o ürün satılırken ürünün maliyet olarak üzerine yansıyacağı için ürünün satış fiyatını yükseltecek ya da karlılığı azaltacaktır ki projeyi yapma mantığını, projeyi ilerletme mantığını ortadan çıkartabilir. O yüzden birçok proje Bazen proje bütçesinin aşmasından dolayı proje geliştirmenin mantıklı olmayacağı için yarıda bırakılabiliyor ya da projedeki öngörülen, geliştirilen ürünün maliyetinin artmasından dolayı yapılmayabiliyor. İki türlü olabilir. Yani çünkü maliyet dediğimiz şey bir projenin maliyeti var aslında. Bir de geliştirdiğimiz ürünün, hizmetin maliyeti var. Yani biz bunu hangi değerle piyasaya sunabileceğiz ve bunun sonunda hangi gelir elde edebileceğiz? Çünkü gelir elde edemeyeceğimiz bir projeyi yapmamızın hiç kimseye bir faydası yok. O yüzden başlangıçta bütçeyi yaparken çok dikkat edeceğiz. İsteklere çok dikkat ederek bakacağız. Neleri yapmamız gerekiyor, nereye ne kaynak ayırmamız gerekiyor, hangi işi nerede yapacağız onu belirleyerek yola çıkmamız gerekiyor. Bunları da maliyetler bölümünde detaylandırıyor olacağız aslında ilerleyen bölümlerimizde. Ama unutmayacağız ki projede başladığımız bir maliyet değeri var, bir bütçe var. O bütçeyi nasıl kullandık? Projenin sonuna geldiğimizde bütçe bize yettiyse, tamamlandıysa başarılı olarak değerlendirilebilir. Altına düşmeyi de düşünmemiz önemlidir. Yani projenin başlangıç değerlerinin, bütçe değerlerinin altında gerçekleşmekle tercih edilebilir. Ama burada yine anlatacağım şeylerden bir tanesi, her zaman bu aradaki fark çok büyük bir uçurum olacaksa, yani başlangıçta belirlediğinizle projenin sonunda gerçekleştirdiğiniz değer arasında büyük fark varsa bu da şirketler açısından istenilmeyen bir durumdur. Onun üzerinde durmaya çalışacağız. Yani siz kalkar bir projeyi gerçekleştirmek adına yüz bin lira ister, daha sonra da bunu elli bin liraya tamamlar iseniz örnek olarak elli bin lirayı fazladan finansmanı şirket ayırmış olmak durumunda. Tam elli bin lira daha aza mal oldu. Fakat başlangıçta belki bu projeyi yapabilmek için şirket bir banka kredisi kullanmış olabilir. Ne yapmış oldu? yüz bin liralık kredi aldı ama elli bin lirasını kullandı. elli bin lirası duruyor. O elli bin lira için de bankaya faiz ödemesini de gerçekleştiriyor. Oradan da para kaybediyor. O yüzden de şirketler başlangıçta planladıklarına yakın değerlerde bitirmeyi başarı olarak değerlendirirler. Yine bunun içerisinde olup olmadığımızı, bu başarı kriterini sağlayıp sağlamadığımızı proje içerisindeki değişik aşamalarda ve faz bitimlerinde kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer bunlarda bir aşım varsa belli bir onaylar koymamız gerekiyor. Değer şunun üzerine çıkarsa şöyle bir onay gerekir dememiz gerekiyor. Ve proje yöneticisinden, proje sponsorundan, şirket yönetiminden gerekirse onaylar alarak devam etmemiz gerekiyor. Çünkü projeyi yaptık yaptık sonuna geldik, sürpriz deyip bir değer ortaya çıkmaması gerekiyor. Zaten kuracağımız sistematik, şirkette kuracağımız otomasyonlar buna müsaade etmemesi gerekiyor. İşte bir finans sisteminin buna müsaade edecek bir altyapısı olmaması gerekiyor. E, para bittiğinde, projede planlanan bütçe tamamlandığında projenin bittiğini veya projedeki aşma durumunu bize bildirmesi gerekiyor ki bunları detaylı olarak ileriki bölümlerde göreceğiz. Neye baktık? Kapsama baktık, maliyete baktık. Üçüncüsü ne? Zamanında, zaman.
Bir planlama yapıyoruz. Diyoruz ki biz bu projeyi yaparsak şu tarihte tamamlarız diyoruz. Bu bir taahhüt aslında. Diğer maliyetler gibi, kapsam gibi taahhüt ama tarih şöyle bir esneklik görülebilir. Birçok işi yaparken ya biraz geciksek ne olur? O tarihte bitmese de üç gün gecikse, beş gün gecikse ne olur diyeceğimiz bir şey değil. Proje yönetim sistematiği bunu yapmamamız gerektiğini söylüyor. Bir esneklik sağlanabilecek alan değil projede zaman yönetimi. Eğer bu esneklik sağlanabilecek yöntemin nereleri olabileceği, projede bazı konularda belki esneklikler olabilir. Bir önceki bölümde bahsetmiş olduğumuz gibi kritik yol yöntemi bize hangilerinde esneklik sağlayabileceğimizi, hangilerinde sağlayamayacağımızı ya da sağlamak istediğimiz alanda, sağlayabileceğimiz alanda ne kadar bir esnekliğimiz olduğu bilgisini bize veriyor. Onlara dikkat ederek eğer bir esneme yapacaksak onu yapabiliriz. Ama projenin bitim tarihini asla ve asla değiştirmeyi düşünmeyeceğiz. Bütün çalışmaları ona uygun olarak yapılacak ve bunu yaparken harcayacağımız zamanı da belirlememiz lazım. Yani ne kadarlık bir efor sarf edeceğiz? Kaç adam günlük, kaç adam aylık bir çalışma yapacağız? Onu da belirlememiz lazım. Eğer belirlediğimiz zaman adam ay olarak da olsa, adam saat olarak da uygun değilse bu proje yönetim sistematiği bize bunu kullanma izni vermemesi gerekiyor. Şu bu kontrol altında olmalı. Tıpkı maliyetler gibi zamanlarda hem tarihsel olarak hangi tarihte bitti hem de o tarihe ulaşana kadar ne kadar zaman harcandığı çalışanlar tarafından bunun kayıt altında olması ve başlangıçtaki hedefler içinde olması gerekiyor. Birçok projede karşılaşılan yaklaşımlardan bir tanesi şudur. Eğer uzun bir proje ise, bir yıl, iki yıl, üç yıl sürecek bir proje ise projenin uzatılması değil, projenin öne çekilmesi konuşulur her zaman. Ve bugüne kadarki görmüş olduğum, yaşamış olduğum projelerin çoğunda da öne çekmeyle karşılaştım. Çünkü şunu bekliyor insanlar, belki siz diyorsunuz ki bir proje yapmaya başlayayım, iki yıl sonra, iki yıl sürecek ve iki yıl sonra bir ürünü devreye alacağım. Ürünü devreye alacağınız tarihte pazarı, atmosferi, o bulunduğunuz ekosistemi tahmin ediyorsunuz. Ama zaman öyle ilerliyor ki bir bakıyorsunuz ki rakibiniz de sizden önce ürünü piyasaya çıkaracak. O yüzden siz önce çıkartmak durumunda olabilirsiniz. Piyasayı e, rakibiniz domine etmeden önce siz de ürünü piyasaya sürmek isteyebilirsiniz. O zaman belki bazı maliyetlere katlanıp projeleri öne çekeceğiz. Daha önce bahsetmiş olduğumuz PERT metodu bize diyecek ki evet öne çekebilirsin bunu ama bunun bir maliyeti var diyecek. Biz o maliyetlere eğer katlanabiliyorsak, sağlayacağımız fayda çoksa harcayacağımız parayı göze alarak projeyi öne çekmeye çalışacağız. Ama unutmayalım ki projelerde genel sistematik projenin belirlenen, başlangıçta belirlenen tarihinden sonraya ötelemek değil, o tarihten önceye çekmekle karşılaşacağız.
Evet, özet olarak bakacak olursak projede başarı neye bağlı? Üç tane kritere bağlı. Kapsama uyduk mu? Maliyetlere uyduk mu? Ve zaman planına uyduk mu? Eğer bu üçünü gerçekleştirmiş isek o zaman kaliteli bir proje gerçekleştirmiş olacağız. Projenin kalitesinden bahsedebileceğiz. Çünkü kapsam belki bizim orada kalite olarak tanımladığımız, geliştirdiğimiz ürünse eğer bu hizmetse onu da değerlendiren bir süreci içeriyor. O yüzden önemseyeceğimiz ve eğitim boyunca da hep sürekli tekrarlayacağımız konu nedir? Bu üç tane sac ayağı: kapsam, maliyet ve zaman. Proje başarısı için bunları ihmal etmeyeceğiz. Proje başarısı deyince aklımıza özellikle bu üçünün kontrolü gelecek ve bunun alt detaylarıyla bunu kontrol ederek süreci çalıştıracağız projeyi ve bitiminde de buna bakacağız. Yine tekrarlamak gerekirse projeden sağlayacağımız fayda bu kapanıştan sonra, proje çalışmalarının kapanışından sonra başlangıçtaki amacımıza ulaştık mı, ulaşmadık mı onu değerlendireceğimiz aşama daha sonrası olacak. Belki onu proje yöneticisi yapmayacak. Belki o portföyü yöneten ya da proje yönetim ofisimiz varsa şirketimizde onlar bakacaklar. Doğru bir proje yapmış mıyız ona bakacaklar. Ama proje yöneticisinin bakması gereken, proje ekibinin bakması gereken kapsam, zaman ve maliyete bakması gerekiyor.